Ah. Ortak. Ee, vardır bizde her şeyin bir çaresi. Hı.
Zehirli hapları içirmiş bize, vicdanına tükürdü mü be?
Hadi bakalım.
Bir de der, oynayacağız oyun. E nasıl bir oyun bu? Anlamamışım şerefsizim ben. Tüybe tüybe.
Bak iyice duyayım diye sesini sonuna kadar açıyorum. Tamam.
Tamam be ya. Kapıyı mı ağzıma bir de açmayayım ağzıma.
Hadi bismillah.
De haydi başlasın oyunumuz. Yalan içine baksanız ya kapçık ağızlılar.
Hayrettin. Yalak dedi. Yalak dedi. Ben dediydim sana. Bak bakayım yalağın içine.
Bakalım mı? Yalan işte.
De hadi bak.
Bu ne be?
O nedir be? Bak bakayım içine.
Hayati. Ah. Allah'a şükürler olsun be. Haydi bismillah.
Abi susak ağızlı. Bir destereyi de bana atsan. Hem daha bir güzel, hem daha bir şahane olmaz mı? Hadi.
Tamam be uzak. Tut atlı testere. Haydi oba.
Hoppa.
Haydi bismillah. Hey.
Hayrettin on ikiden vurdu. on iki.
E Hayati, sıçayım ben böyle testerenin içine be. Bir kızım kesmez bu zincire.
Kesmez tabi. Tahta desteresidir bu. Demir desteresi değildir.
La.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
E,
Bu kapçık ağızlı istemez keserim ayağımızdaki zincirleri kurtulalım. İster ayağımızı keselim.
tübe tübe. Deme öyle be ya.
Öyle tabi. Yani der ki götün yiyorsa kes ayağını kurtul. Aa, yemiyorsa şu ayıcık gibi burada geberir gidersin.
İfa, ifa. Olacaklara bak sen be.
İfa ifa tabi ya.
Hayati.
Hı.
Bak ben a, buraya yazdım. Ben bir Allah'ın manyağı yüzünden hayatımı kesmem. Manyak mıyım be be?
Hayrettin'im. Allah'ın bir manyağı değildir o.
Ya kimdir peki?
Cendermenin arayıp da bulamadığı kaç tane manyak var. Desteredir o. Destere.
Nereden bildin ben testere olduğunu?
Abi ben nineyle Aşim dayı öldürüldüğünde sorguya çekmiş ileridi beni. Üç beş ay önceydi.
Haşim dayıyla Habibe teyze en son ne zaman gördün?
Bilmiyorum dedim ya komutanım be ya.
Peki Hacer, Hicran, Hakkı, Halil? Hı? Öldürülen bu kişilerin hepsi senin köylün. Bir husumetin falan var mıydı onlarla?
Yok be komutanım, ne husumetim olacak. Ben hepiciğini çok fazla severim zaten. Vallahi billahi. Tövbe.
Hilmi Hakyemez Diyarbakır, emredin komutanım.
Ne var?
Komutanım, karınız hanımefendi Hilal Hanım geldi. Odanıza aldım.
Tamam, geliyorum.
Komutanım, bir de benim bu terlik istirahati meselesi vardı ya, onu da bir halletsek artık ya.
Sırası mı şimdi?
Emredersiniz komutanım.
Devam edeceğiz.
He he.
Hoş geldin. Kötü bir şey mi oldu?
Evet canım, kötü bir şey oldu. Çünkü benim artık sabrım kalmadı. Hakan, ne zaman tayin olacaksın? Ne zaman kurtulacağız bu Allah'ın cezası kasabadan?
Bunu evde konuşalım mı şimdi?
Hayır efendim, şimdi konuşacağız. Hakan, dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Hilal bak.
Ya ne olursun bana yine masal anlatma.
Peki tamam. Tayinim biraz gecikti ama...
Hakan, burama kadar geldi. Bak ya buradan gideriz ya da ben...
Ya da sen?
Ya da ben seni terk edebilirim.
Aşkım seni anlıyorum ama durum çok ciddi. Bu seri katil, bu destere manyağın teki. Birkaç aydır Hayırlar Köyü civarında cesetler buluyor. Önce ikişer ikişer birileri kayboluyor, birkaç gün sonra da sağda solda cesetleri bulunuyor. İnsanların orasını burasını kesen bir psikopat bu.
Ya öyle böyle bir manyak değilmiş bu Destere. İnsanları hep ikişer ikişer kaçırırmış. Kesin bizi de kaçıran o desteredir. Başka kim olacak?
Eyvah eyvah.
Sormuştur bana sorguda, Destere sen misin diye.
Hayati be. Sana bir şey soracağım ben.
Hı.
Eğer sen Destere olsaydın be. Öldürür müydün benim gibi efendicik bir adamcağızı ya?
Hmm. Öldürmezdim tabi. Bilirsin, severim seni çok.
Hayati be. Ben de seni severim be çok. E ben olsaydım ben de öldürmezdim seni ha.
Peki ne istemiştir bu Destere bizden? Ne kötülüğümüzü görmüştür de kaçırmıştır ikimizi birden.
Sakin.
Hayırlar köyünde başka adam mı kalmamıştır son külüm?
Sakin.